Merhaba arkadaşlar. Bugün çember konusunu işleyeceğiz. İlk olarak bir tanımla başlayalım. Bir düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine çember denir. Sabitlenen bu nokta çemberin merkezidir. Çemberler merkez noktalarına verilen harflerle isimlendirilir. Evet, iki tane örnek çember görüyoruz şimdi. Sol taraftaki çemberin merkezi A noktası ve sağ taraftaki çemberin merkezi de B noktasıdır. Yukarıdaki tanımdan da yola çıkarak çemberleri bu merkez noktalarına göre isimlendireceğiz. Yani sol taraftaki çember A çemberi ya da A merkezli çember olarak geçecek. Sağ taraftaki çemberse B çemberi ya da B merkezli çember olarak isimlendirilebiliyor arkadaşlar. Biz tanımda da bahsettiğimiz gibi çemberleri merkez noktalarına göre isimlendiriyoruz. Devam edelim. Çemberin merkezi ile üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçalarına yarıçap denir. Yarıçap küçük r harfi ile gösterilir. Yine iki tane örnek çemberimizi görelim. Şimdi yarıçap nedir, nasıl gösterilir ona bir bakalım. Tanımdan da yola çıkarak merkezi ile üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçalarına. Örnek veriyorum, sol taraftaki çemberimizde çemberimizin üzerindeki şu noktayla çemberimizin merkezini birleştiren bu doğru parçasına biz yarıçap diyoruz ve küçük r harfiyle gösteriyoruz. Aynı şekilde sağ taraftaki B merkezli çemberimizde örnek veriyorum, şu noktayla merkez noktasını birleştiren doğru parçasına yine yarıçap diyoruz ve küçük r harfiyle gösteriyoruz. Bizim için burada artık R bundan sonra çemberler konusunda yarıçap anlamına gelecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Çemberin merkezinden geçen ve çemberin üzerinde bulunduğu iki noktayı birleştiren doğru parçasına çap denir. Çap 2R, 2 küçük r ya da büyük R harfiyle gösterilir. Yine onunla da ilgili örnekler görelim arkadaşlar. Biz az önce yarıçapın ne olduğunu öğrenmiştik.
Çemberin üzerindeki bir noktayla merkezi birleştiren doğru parçasına yarıçap diyorduk. Aynı şekilde bu merkezden geçip karşılıklı iki noktayı birleştiren doğru parçasına da biz çap diyeceğiz. Yani şu kısımla şu kısım birbirine eşit ve yarıçap olduğu için bu doğru parçasının tamamına noktaları isimlendirelim. Şuraya K noktası ve buraya da M noktası diyecek olursak KM uzunluğu bizim için 2R, yani aynı zamanda büyük R harfiyle de gösterebiliyoruz ve bu bizim için çap olduğu anlamına geliyor. Aynı şekilde sağ taraftaki çemberde de B noktasıyla çemberin üzerindeki bir noktayı birleştirdiğimiz zaman buna biz yarıçap diyorduk ve R harfiyle gösteriyorduk. Yine karşısındaki başka bir noktayı birleştirelim ve bu iki noktayı birleştiren bir doğru parçası elde etmiş olalım. Burası da R uzunluğunda. Şu doğru parçasıyla şu doğru parçası da birbirine eşittir. Bunları da isimlendirelim. Şurası P ve şurası da S noktaları olsun. Bu durumda da yine PS uzunluğu 2R, yani PS uzunluğu yine büyük R harfiyle gösteriliyor ve biz buradan büyük R harfinin çap olduğu anlamını çıkarabiliyoruz. Devam edelim şimdi. Burada da görelim bir kez daha bir çemberin üzerinde hangi uzunluklar neye eşittir? Şimdi O çemberimizin merkezi ve buradan yola çıkarak merkezle çemberin üzerindeki herhangi bir noktayı birleştiren şu OA doğru parçası bizim için yarıçapa eşittir. Aynı şekilde merkezle B noktasını birleştiren OB doğru parçası da yarıçapa eşit olacak. Aynı şekilde O noktasıyla C noktasını birleştiren OC doğru parçası da yine yarıçapa eşit olacak. Hepsini R harfiyle gösterebiliyorum. Şöyle isimlendirecek olursak AO doğru parçasının uzunluğu yarıçapa eşit. BO doğru parçasının uzunluğu yine yarıçaptır. Ve CO doğru parçasının uzunluğu yine yarıçaptır arkadaşlar. Ve son olarak burada dikkat etmemiz gereken şey A ve B'nin merkezden geçerek birleştiği bir doğru parçası var. Biz bu doğru parçasına da bir önceki sayfamızda öğrendiğimiz gibi 2R ya da büyük R harfiyle isimlendirip buna çap diyorduk. Bu sayede şu anda bulunan çemberde, O merkezli çemberde hangi doğru parçalarının çap, hangi doğru parçalarının yarıçap olduğunu görmüş olduk diyoruz.
Evet, devam edelim. Aşağıda verilen çemberdeki yarıçap ve çap olan doğru parçalarını gösterelim. Şimdi burada ilk olarak çapı göstererek başlayalım ama çapı gösterirken bir bilgisayardan yardım alalım. Şöyle çizecek olursak çapımızı O noktasından geçen, çünkü O burada yine çemberimizin merkezi. Tabii ki her O noktası, çember üzerindeki her O noktası merkez değildir arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmesi gerekiyor. Burada ben size belirtiyorum O noktasının merkez olduğunu. Dolayısıyla AB doğru parçası O noktasından, yani merkezden geçtiği için ve çember üzerindeki iki noktayı birleştirdiği için biz AB uzunluğuna büyük R diyecek olursak bunu yine çap olarak isimlendirebiliyoruz arkadaşlar. Yine O noktasından çemberin üzerindeki D noktasına çizeceğim bir doğru parçasını düşünecek olursam arkadaşlar, bu doğru parçası da yine bizim için az önceki tanımlardan bahsettik, yarıçapa eşit olacak ve R harfiyle göstereceğim. Yine çemberin üzerinde başka bir nokta C noktası ve O noktası ile C noktasını birleştiren doğru parçasına yine yarıçap diyeceğim. Aynı zamanda şunu da biliyorum. Çapı oluşturan iki tane yarıçap olacak. O noktası ile A noktasını birleştiren şu doğru parçası yine yarıçap ve O noktası ile B noktasını birleştiren şu doğru parçası yine yarıçap arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdaki çemberde bulunan doğru parçalarının çap veya yarıçap olup olmadıklarını belirleyelim. Şimdi bakalım doğru parçalarına. İlk etapta yarıçapın tanımından yola çıkacak olursak, merkez noktamız yine O noktası. Bunu yine ben size bildiriyorum arkadaşlar. Merkez noktası O noktasıysa merkez ve çemberin üzerindeki bir noktayı birleştiren doğru parçalarına biz yarıçap diyorduk. Dolayısıyla şuradaki OD doğru parçamız bizim için yarıçap olmak durumunda. Yine aynı şekilde çemberin üzerindeki A noktasıyla çemberin merkezini birleştiren şu AO doğru parçası yine yarıçap olmak zorunda. Ve yine aynı şekilde B noktasıyla çemberin üzerindeki B noktasıyla merkezi birleştiren şu OB doğru parçası da yine yarıçap olmak zorunda arkadaşlar. Ve biz bunların hepsini R harfiyle gösteriyoruz. O zaman gelin yazalım. AO R'ye eşit. BO yine R'ye eşit. DO yine R ve son olarak dikkat edin, AB uzunluğunun 2R yani büyük R yani çap olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim çemberin iç bölgesi ve dış bölgesi nedir bunu görmeye. Çember üzerinde bulunduğu düzlemi 3 parçaya ayırır arkadaşlar. Bunlar nelerdir? İlk olarak çemberin iç bölgesi. İkinci olarak çemberin üzerinde bulunduğu çizgiyle belirtilen bölüm çemberin kendisi. Ve son olarak da bu taradığı bölgenin dışında kalan dış bölge. Yani çemberin dış bölgesi arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi çember üzerinde bulunduğu düzlemi 3 parçaya ayıracak bu sayede. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek görelim. Aşağıda verilen noktaları ilgili kısımlara yerleştirelim demişiz. Şimdi çemberin iç bölgesinde bulunan noktalar, dış bölgesinde bulunan noktalar ve üzerinde bulunan, yani çemberin kendisinin üzerinde bulunan noktalardan bahsetmiş arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu bir belirleyelim ilk olarak. İç bölgesine bakıyorum şimdi. Şu sınırlandırdığı çizili olan kısmın içinde kalan noktalar bizim için iç bölgesinde bulunacak ve bu noktalar E noktasıyla G noktasıdır. Bunları yazalım arkadaşlar. E ve G noktaları çemberin iç bölgesinde bulunur. Şimdi çemberin dış bölgesinde bulunanlara bakıyorum. Şu çizili olduğu kısmın dışında kalan noktalar D ve F noktaları çemberin dışında kalacak. Son olarak çemberin üzerinde bulunan B noktası, C noktası ve A noktasıdır arkadaşlar. B, C ve A noktaları çemberin üzerinde bulunur diyebiliyoruz. Bu sayede çemberin iç bölgesinde, dış bölgesinde ve üzerinde bulunan noktaları da bir kez daha görmüş olduk diyoruz. Evet, bir örneğimiz daha var bununla alakalı. Aşağıda verilenlere göre hangisi yanlıştır? Bakalım hemen şıklarımıza. A noktası çemberin dış bölgesinde bulunur. A noktasını belirleyelim. Hatırlayalım, çemberin belirttiği çizginin dışında kalan kısım çemberin dış bölgesiydi ve dolayısıyla A da bu bölgededir. Yani evet, çemberin dış bölgesinde bulunur A noktası. B şıkkına bakıyorum. C noktası çemberin iç bölgesinde bulunur. Yine çemberin kendisine bakıyorum. İçinde bulunan kısım iç bölgesiydi ve C noktası da çemberin iç bölgesindedir. Evet, dolayısıyla bu da doğru.
C şıkkına bakıyorum. D noktası çemberin dış bölgesinde bulunur. Yine çemberin kendisine bakıyorum öncelikle. Dışında bulunan bölge, evet, dış bölgesi oluyordu. Ve D noktası da çemberin dış bölgesindedir. Dolayısıyla bu seçenek de doğru. Son olarak D şıkkında B noktası çemberin iç bölgesinde bulunur demiş. Ama burada B noktasını görüyoruz ki aslında bu B noktası çemberin iç bölgesinde değil, tam üzerinde bulunuyor. Dolayısıyla bu yanlış olacak arkadaşlar. Yani bizim için doğru seçenek D seçeneği olmuş olacak. Evet, yeni bir tanımla devam ediyoruz. Bir çemberin kendisini ve iç bölgesini kapsayan geometrik şekle daire denir. Daire içi dolu olan çemberdir. Evet arkadaşlar, burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Az önce biz çemberin 3 bölgesinden bahsettik. İç bölgesi, kendisi ve dış bölgesinden. Şimdi birçok kere günlük hayatınızda da çember ve daireyi farklı farklı yerlerde duymuşsunuzdur. Çemberle dairenin farkı temel olarak halk arasında özellikle içi dolu olan çember dairedir deriz biz. Nasıl? Genel olarak çizimlerde, geometrik çizimlerde de şu şekilde göreceğiz. Bir çember verecek ve bunun içini taradıysa eğer biz buna artık daire diyeceğiz. Ama içini taramadıysa, içini boş bıraktıysa buna çember diyeceğiz. Zaten şimdi bir örnekle daha göreceğiz. Aşağıdakilerden hangileri daire, hangileri çemberdir? Şimdi ilk olarak bakalım. A merkezli. Bu bir dairedir diyeceğiz arkadaşlar. Neden? Çünkü kendisi var. Evet, çizmiş kendisini siyahla çizilen kısımda. Ama aynı zamanda iç bölgesini de tarayarak bu çembere iç bölgesine dahil etmiş. Dolayısıyla biz artık buna çember değil daire diyoruz. B merkezli olan bir çemberdir arkadaşlar. Çünkü çizgisiyle beraber iç kısmının dahil olduğuna dair herhangi bir bilgimiz yok ve hatta zeminle zaten aynı renkte olduğu için genelde geometri sorularında bu tarz durumlarda bunu dahil alamayız arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu çember olarak isimlendireceğiz. Devam ediyorum, yine C merkezli dairemiz var bu sefer yine. Çünkü içerisindeki kısmı da yine işin içine dahil etmiş. Dolayısıyla biz bunu da artık çember değil daire olarak isimlendireceğiz. Ve son olarak merkezi D olan bir çemberimiz daha var. Yine iç kısmında herhangi bir dahiliyet söz konusu değil. Dolayısıyla sadece kendisinden bahsettiğimiz için buna yine çember diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.